Bugün sizlere 98 yılının 2 Mart'ında Avusturya'da yaşanan, sıradan bir sabahın huzurlu görüntülerini en karanlık kabusa dönüştüren gerçek bir trajediyi anlatmak istiyorum. Bu hikaye, henüz 10 yaşındayken hayatı altüst olan Natascha Kampusch'un ülke genelinde dehşet ve umutsuzluk yaratan korkunç olaylar zincirini gözler önüne seriyor. Videoda olayların başlangıcından sonuna kadar tüm detayları eksiksiz bir şekilde anlatmaya çalıştım. Videoya beğeni bırakmayı ve eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız abone olmayı unutmayın. O halde hazırsanız başlayalım. 2 Mart sabahı Viyana'nın sakin bir mahallesinde henüz 10 yaşındaki Natasha'nın evinde adeta sessiz bir fırtına kopuyordu. O gün Natascha babasının evinden yeni döndükten sonra annesiyle yaşadığı hararetli bir tartışmanın eşiğindeydi. Ailesi resmi olarak boşanmış değildi. Fakat uzun süredir ayrı yaşamaktaydılar. Babası, "Canın ne isterse onu yap" diyerek ona geniş bir özgürlük tanımaya çalışırken, annesi ise okuldaki başarısı ve sağlıklı yaşam konularında ısrarcıydı. Ve okula tek başına gitmesini kesinlikle istemiyordu. Bu iki zıt tutum arasında sıkışıp kalan Natascha artık büyüdüğünü, okula tek başına gitmek istediğini kararlı bir dille ifade etti. Ona göre çocukluktan bağımsızlığa geçişin sembolü olacak bu adım, özgürlüğün kapılarını aralayacak, aynı zamanda bilinmezliklerle dolu, tehlikelerle bezeli bir dünyanın kapısını da açacaktı. Tartışmanın doruk noktasında annesi, Natasha'nın ısrarını kabul edip ona tek başına okula gitme izni verdi. Ne yazık ki o sabah evden çıktığı anda küçük kızın annesine veda ettiği son anı yaşanmış, henüz farkında olmadığı bir trajedinin tohumları atılmıştı. Natascha tek başına okula gitmek için evden ayrıldığında, yaklaşık 2 kilometrelik yolun başında, yol kenarında park etmiş beyaz bir minibüs dikkatini çekti. İçinde sebebini bilemediği bir ürperti hissetti. Ancak kendini cesaretlendirmek için "Ben artık büyüdüm, korkmamalıyım" diye düşündü. Ne yazık ki kaderin acımasız cilvesi tam da o anda devreye girdi. Minibüsün kapısı aniden açıldı. Bir anda güçlü eller tarafından kavrandığını hissetti. Çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. O sırada Natasha'nın eve dönmemesi annesinin içine korku salmaya başlamıştı. Önce endişeyle bekledi. Ancak saatler geçtikçe bu endişe paniğe dönüştü. Evde alarm hali başladı ve vakit kaybetmeden polis ekiplerine kayıp ihbarı verildi. Kaçırılma anına tanık olan 12 yaşındaki bir görgü tanığı, Natasha'nın bir adam tarafından zorla beyaz bir minibüsün arkasına bindirildiğini anlattı. Bu ifade kısa sürede tüm Viyana'yı ayağa kaldırdı. Yüzlerce polis memuru ve gönüllü küçük kızı bulabilmek için seferber oldu. Ancak zaman geçtikçe olay yerindeki izler belirsizleşti. Umutlar tükenmeye başladı. Natasha'nın kayboluşu sadece ailesini değil, tüm ülkeyi derinden sarsan büyük bir güvenlik problemine dönüşmüştü. Yapılan geniş çaplı sorgulamalar ve araştırmalar sonucunda gözlerden kaçmayan tek bir isim vardı.
35 yaşındaki Wolfgang Priklopil. Priklopil annesiyle birlikte yaşıyor ve evinde dikkat çeken inşaat malzemeleri bulunduruyordu. İlk başta bu durum sıradan bir ev tadilatı gibi görünse de aslında çok daha karanlık bir gerçeği saklıyordu. Ancak polis ilk incelemesinde yüzeysel bir araştırma yaparak bu detayı göz ardı etti ve şüpheliyi daha derinlemesine inceleme gereği duymadı. Olayla ilgili elde edilen ek bilgiler ise oldukça dikkat çekiciydi. Komşular, Priklopil'in evinin etrafını güvenlik kameralarıyla çevirdiğini ve özellikle küçük kızlara karşı tuhaf bir ilgisi olduğunu ifade etmişlerdi. Hatta bazı komşular onun sıra dışı bir şekilde insanlardan uzak durduğunu, sessiz ve içine kapanık bir hayat sürdüğünü anlatıyordu. Tüm bu şüpheli bilgiler normal şartlar altında bir polis soruşturmasını derinleştirmek için yeterliydi. Ancak yetkililer ciddi bir hata yaparak bu ifadeleri ciddiye almadılar. Polis büyük bir hata yapmıştı. Aslında komşuların verdiği ifadeler doğrultusunda Wolfgang Priklopil'in ismi en başından itibaren şüpheli listesinin başında yer almalıydı. Ancak gelen ihbarlara ve onun tuhaf davranışlarına rağmen polis yüzeysel bir inceleme yaparak Priklopil'i soruşturma listesinden çıkardı. Bu ihmal, Natascha Kampusch'un 8 yıl sürecek esaretinin kapısını araladı. O dönemde Priklopil'in evi ve bodrum katı titizlikle araştırılmış olsaydı, gizli bölme fark edilebilir ve Natascha henüz kaçırıldığı ilk günlerde kurtarılabilirdi. Priklopil, Natasha'yı kaçırdıktan sonra evinin bodrum katındaki gizli bölmeye götürdü. Burası dış dünyadan tamamen izole edilmiş, beton ve metalden inşa edilmiş, fark edilmesi neredeyse imkansız bir hücreydi. Üstelik bodrum katının bile altında yalnızca dar bir geçitten sürünerek ulaşılabilen bir alanda bulunuyordu. Adeta bir cehennemi andıran bu hücrede, hayatta kalabilmesi için bir yatak, çalışma masası, lavabo ve tuvalet bulunsa da ortam soğuk, kasvetli ve boğucuydu. Havalandırma yetersizdi. Wolfgang Priklopil, bu tutsaklığı daha da dayanılmaz hale getirmek için hücreye özel bir sistem kurmuş, ışıkları belirli saatlerde açıp kapatarak Natasha'nın zaman algısını yok etmeye çalışmıştı. Günün hangi saatinde olduğunu bilmemesi onun zihinsel çöküşünü hızlandırıyordu. Kapılar dışarıdan kilitlenmiş, hücrenin girişi ise dikkat çekmemesi için farklı eşyalarla kamufle edilmişti. Bu korkunç esaret, Natasha'nın hayatında 8 yıl boyunca sürecek bir kabusun başlangıcı oldu. 8 yıl boyunca hem fiziksel hem de psikolojik baskıya maruz kaldı. Günlük rutini içinde zaman zaman Wolfgang'in davranışlarında ani değişimler gözlemleniyordu. Bazen bahçeye çıkmasına izin vererek ona kısa süreli bir özgürlük tanıyor, ancak bu anlar genellikle baskının daha da artmasıyla sonuçlanıyordu.
Natascha birkaç kez kaçmaya çalışsa da Wolfgang tarafından yakalanıp ağır şekilde cezalandırıldı. Tam 8 yıl süren korkunç esaretin ardından 23 Ağustos 2006 günü Natascha için özgürlüğün kapıları aralandı. O gün Wolfgang Priklopil telefonla konuşurken dikkati dağılmıştı. Evin bahçe kapısının her zamankinden farklı olarak açık olduğunu fark eden Natascha, belki de hayatının en kritik anına tanıklık ediyordu. Elektrikli süpürgenin çıkardığı gürültü, kaçışı için mükemmel bir kamuflaj sağlıyordu. Natascha bu fırsatı değerlendirmek için tereddütsüz harekete geçti. Açık kapıyı gördüğü anda koşarak dışarı fırladı. Yolun karşısında koştuğu sırada bahçede duran bir kadın gördü ve "Beni içeri al!" diye bağırdı. Kadının da yardımıyla yaşadığı olayları, evin tam adresini ve Wolfgang'ın nerede olduğunu tüm detaylarıyla polise anlattı. Ama en önemlisi Natascha artık özgürdü. 8 yıllık kabusun ardından hayatına yeniden başlamak için ilk adımını atmıştı. Natasha'nın kaçtığını fark edince Wolfgang paniğe kapıldı. Polislerin peşine düşeceğini anlayınca önce bir arkadaşını arayarak hiçbir açıklama yapmadan buluşmak istediğini söyledi. Birlikte vakit geçirdiler ve Wolfgang olayları saklamaya çalışarak normal davranmaya uğraştı. Ancak aynı günün akşamında Viyana yakınlarındaki bir tren istasyonuna gitti ve kendisini bir trenin önüne atarak kendi hayatına son verdi. Böylece işlediği suçların hesabını vermeden yaşamına noktayı koymuş oldu. Wolfgang Priklopil'in annesi yaşanan olaylardan habersiz olduğunu, Natascha da esaret yıllarında onunla hiç karşılaşmadığını söyledi. Bu nedenle Priklopil'in annesi hakkında herhangi bir suçlama yöneltilmedi. Natasha'nın kaçışı ve Wolfgang Priklopil'in kendi hayatına son vermesinin ardından olaylar büyük yankı uyandırdı. Hem Avusturya'da hem de dünyada medyanın ilgisi bu olayın üzerine yoğunlaştı. İnsanlar 8 yıl boyunca birinin nasıl fark edilmeden esir tutulabildiğini ve polisin neden daha önce harekete geçmediğini sorgulamaya başladı. Ayrıca Wolfgang Priklopil'in suç ortağı olup olmadığı da tartışma konusu oldu. Ancak yeterli kanıt bulunmadığı için kimseye herhangi bir suçlama yöneltilmedi. Natascha 8 yıllık esaretin ardından özgürlüğüne kavuşmuş olsa da bu süre boyunca yaşadığı travmaların etkileri uzun yıllar boyunca devam etti. Medyanın yoğun ilgisi nedeniyle kendisini bir anda kamunun ilgi odağında buldu. Pek çok televizyon programı ve gazete onun hayatı hakkında haberler yaparken bazıları onu bir mağdur olarak görürken bazıları da Stockholm sendromu yaşadığı yönünde spekülasyonlar yaptı. Stockholm sendromunu celladına aşık olmak gibi düşünebilirsiniz. 2008 yılında Natascha 3096 adlı otobiyografisini yazdı.
Bu kitap onun 8 yıllık esaretini, kaçış sürecini ve sonrasında yaşadığı psikolojik mücadeleyi anlatıyordu. Kitap büyük ilgi gördü ve daha sonra bir filme de uyarlandı. Natascha Kampusch, yaşadığı zorlu deneyimlerden sonra edindiği tecrübeleri ve başa çıkma yöntemlerini sosyal medya hesaplarından paylaşarak insanlara ilham vermeye devam etmektedir. Günümüzde kişisel gelişim ve dayanıklılık üzerine çalışmalar yapmakta.